Cübbeli Ahmet hocamızın Diamond Tema hakkındaki yorumu. Atatürk'e hakaret edenler hemen yakalanıyor. Allah'a, peygambere sövenlere bir şey yapılmıyor. Cübbeli Ahmet hocamız, Resulullah Efendimizin Ayşe annemiz ile evlilik yaşı hakkında da çok önemli açıklamalarda bulundu kardeşlerim.
Hayır hayır, dini değerleri aşağılama diye bir suç hep vardı hocam.
Kanun. Var mıydı?
Tabii tabii. Türk Ceza Kanunu'nda var.
Ben bildiğim yok.
Şimdi
Atatürk'e söveni hemen yakalıyorlardı. Allah'a sövene bir şey yapmıyorlardı. Benim bildiğim öyleydi. Belki uygulanmıyordu.
bu Diamond Tema isimli YouTuber hem İslam dinine hem de Peygamber Efendimiz'e hakaret ediyor o programda ve hakkında yakalama kararı çıkarıldı.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Tamam oradan tabii doğru yapmışlar. Tabii ona çıkar.
Bu da evet.
Şimdi benim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Ayşe annemizle evlenme yaşı diye müstakil kitabım var. Kesinlikle yaşı 17 veya 18. Ekseriyette 17 çıkıyor, 18. Ayşe annemizle evlenme yaşı 17-18 olduğunu bütün delilleri şimdi detaya da gireme, vakit varsa girerim.
Yok, çok az. Yani
Yok zaten ablasıyla arası, Esma validemizden arası 10 yaş. Arasının 10 yaş olduğu Esma validemizde o %100 kesin.
şöyle hocam.
Esma validemizin yaşından gidiyorsun zaten. Oradan da 17 çıkıyor, 18 çıkıyor. Dolayısıyla
Bu doğru değil diyorsunuz zaten. Yani hani o ortaya atılan iddialar, söylemler.
asla doğru değil. Haşa. Hatta bazılarında var. Tamam Buhari'de geçiyor, orada geçiyor, burada geçiyor. O rivayetlerinde aslı ne? O rivayetlerde çocukların orada genç kızlar erken ergenliğe eriyor sıcak iklimlerde. Mesela burada 10'sa 11'se orada 8'de, 8'de 9'da erebiliyor da orada ergenlikten sonra yaşı başlatıyorlar. Dolayısıyla 8 diyen rivayet ergenliğin üstüne 8 zaten. O da 16-17 ediyor.
Manası. Evet. Yani Buhari'nin
Yani bazı rivayetlerde 8-7 geçen rivayetler o zamanın örfünde yaş akıl baliga olduktan sonraki yaş başlıyor. 1 diye 2 diye.
ergenliğin üzerine 8 katıyor.
Üst. Hayır hayır, yaş oradan başlatılıyor.
Evet.
Ergen olduktan sonra yaş 1-2 diye sayılıyor.
Evet.
Orada da 16-17 çıkıyor. Bu da bir görüştür demek başka. Bu ne biçim iştir diye hakaret edersen zaten hakaretten seni enselemeleri uygun olur tabii ki.
Evet. Evet.
Ondan sonra daha da gelemezsin inşallah.
Evet.
Ya da tövbe etsin. Allah ona da tövbe dönüş nasip etsin.
Yani o zaman hem Peygamber Efendimiz'e hem de ailesine yönelik böyle bir takım iftiralar yaygın kamuoyunda.
Allah istersin onu da. Ne diyeyim ben? Ya devlet büyüklerine de olmamalı. Sen şimdi Fatih Sultan'ın karısıyla ilgili bilmem ne konuşursan bu da olmamalı ya. Bunlar yasak kapsamında olmalı.
Konuşuluyor. <laughs> Evet.
Yasak kapsamında olmalı.
Evet.
Padişahların haremiyle ilgili de yasak kapsamında olmalı.
Padişahlar, evet.
Ki konuşulanların birçoğu yalan yani. Yalan ama yalan söyleyen tarih utansın demiş adam ya. Bu böyle yazdılar, çizdiler bunu yalan bir tarih. O padişahlarımızın aleyhine. Dolayısıyla bunları mahrem olmalı. Dini değerlere hakaret daha ağırlaştırılmalı. Bu hafif kalmış.
Bu hafif kalmış. Hakaret ayrı bir şeydir. Görüş beyanı ayrı bir şeydir. Ben buna inanmıyorum, ben bunu mantıklı bulmuyorum diyeni zaten kalkıp da devlette soruşturma açmaz.
Dini değerleri aşağılama suçundan yargılanan insanlar oldu bu ülkede.
Yani bilmiyorum, ben çok az örneği var.
Yani
Mesela Atatürk hakaretten çok gördüm. Yani onlarca, yüzlerce Atatürk hakaretten ya ayrıca da var.
Atatürk'ü Koruma Kanunu da var ayrıca. O da var.
Ama ben Allah peygambere sövmekten mi bilmem ne, ben haberlere çok yansımadı veya. Yani ben bunu mesela güzel bir örnek olarak kabul ediyorum.
Ben bunu şöyle adli
Evet, 6 yaşında evlenmiş, yetiştirmiş, biraz daha büyüyünce 9 yaşında ergenliğe bile girmemiş bir kızla ilişkiye girmiş.
Falan farz misal öyle.
Bu tip inançların, adetlerin meşru sayıldığı bir sistemde sen ne kadar insan haklarından bahsedebiliyorsun?
Sayın hocam burada farz-ı
Ben bunu merak ediyorum. 9 yaşında bir kız ergenliğe girmiş olmuyor ki dostum. Girmiş olsa bile girdiği anda hah tamam artık yapabilirim deyip gerdeğe girmek de çok ahlaklı görünmüyor bana yani. Kelamdan nasıl bir fıkıh çıkartmışlar? Bu konuda bir iki örnek verir misin? Çünkü kelamdan da hareketle uygulamalar yapıldı diyorsun ya, kelam direkt felsefi bir ilim. Yani buradan şeriat çıkartmak, bir örneğini verirsen eğer veya bir iki tane isim, programdan sonra da bakmak isterim.
Her birinde yani şimdi siz Allah'ın ne olduğu, nasıl bir Allah olduğu, dolayısıyla hükümlerinin ne olduğu, nasıl olduğuna dair felsefi olarak zaten belli bir pozisyonunuz yoksa elinizdeki materyale zaten nasıl yaklaşacaksınız? Bu pozisyonları netleştireceksiniz ki onun neticesinde bir usul oluşturup şey yapacaksınız. Mesela yani Hanefi fıkhıyla Eşari kelamı bağdaşmaz. Arada sıkıntılar vesaire ortaya çıkar. O yüzden Hanefi fıkhı için biz Maturidi kelamını koyuyoruz. Yani Şafii fıkhı için Eşari kelamını ortaya koyuyoruz. Bunlar birbirleriyle bağlı olmak zorunda olan şeyler.
Peki arkadaş olacağın kişinin dini önemli mi sence?
Hiç umurumda değil. Vallahi. <laughs> Karşımdaki eğer benim öldürülmem gerektiğini düşünmüyorsa, benim cehennemlik olduğumu, ahlaksız olduğumu düşünmüyorsa, inandığı dinin öyle söylemesi önemli değil bu arada. İnandığı din öyle söylüyor olabilir, o öyle düşünmüyor olabilir. Umurumda olmaz. Benim sonuçta diyorum ya, sülalem zaten bir inanca sahip. Bunun dışında ben Heybeliada'da büyüdüm. Birçok Hristiyan falan da gördüm. Ve çocukken önemliydi. Bizi öyle bir yetiştirmişler ki, Malkoçoğlu filmlerinde bile Hristiyanlar, Haçlılar düşmandır, şeytandır, hepsi kötüdür ama biz kahramanız. Ya da onlar cehennemliktir, onların inandığı kitap değiştirilmiştir vesaire. İzlediğim programlar böyle söylüyor.
Ayşe radıyallahu anh'ın validemizin evlilik yaşı. Burada bütün hadis-i şeriflerle, rivayetlerle evlilik yaşının efendim 17-18 olduğu vesaire buna delalet eden 7 tane en az 7-8 delil var. Tabii kuvvetli deliller var. Hadis-i şeriflerden vesaire. Yani kısacası esas mesele şuradan geliyor. Arap şeyinde, urfündü, o dönemdeki adette yaşı buluğdan başlatıyorlar. Yaşı buluğdan başlatınca zaten sıcak iklimde de ergenlik erken oluyor. Yani 8 yaşında, 9 yaşında kızlar erken oluyor. 8 yaşında falan. Oradan 1 diye başlattığın zaman, üzerine 8 koyduğun zaman, 9 koyduğun zaman zaten 17 oluyor.
Yani bunun özeti bu. Ama tabii burada hadis-i şeriflerden, Esma validemizle arasındaki yaş farkından, Fatma annemizle arasındaki yaş farkından, Mekke döneminde inen ayet-i kerimeleri anlatmasından vesaire birçok delil var. Bu kesinleşiyor.
Cahiliye Arapları kız çocuklarının yaşını buluğdan sonra saymaya başlarlardı. Buluğdan sonra bir sene geçti mi bir yaşında, iki sene geçti mi iki yaşında. Hazreti Ayşe ilk kaynaklara göre Hazreti Peygamberle evlendiği zaman 8 yaşındadır. Bunu İslam düşmanları zannediyorlar ki bu Hazreti Ayşe'nin gerçek yaşıdır. Hayır. Bu Hazreti Ayşe'nin buluğ yaşıdır. Yani buluğa erdikten sonraki 8 seneyi ifade eder. Bunu cahiliye Arapların hususiyetlerini bilmeyenler, bilhassa müşteşrikler Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın aleyhine kullanmışlardır.
Resulullah Efendimiz'e saygısızlık tabii ki kabul edilemez ama buna zemin hazırlayanlar da görmezden gelinemez. İslam'a yapılan en basit tenkitlere bile cevap verme kabiliyeti taşıyamayan vasıfsız kardeşlerimiz, dinsiz bir adamı karşısına alıp münazara yapmaya çalışırsa olacağı budur işte. Hem yapılan tenkitlere cevap veremeyip bilgisiz insanların kafasının karışmasına sebep oluyorsunuz. Hem de kutsallarımıza hakaret ettirip oluşan tepkilerden sebep karşı tarafa bir mağduriyet zemini oluşturuyorsunuz. Bakın Müslümanlar şimdi. Haksız olduğu için bizi şiddetle bastırıyorlar dedirtmenin ne manası vardır? Aslında şuurlu bir Müslümanın bu meselede en çok tepki göstermesi gereken Yeraltı YouTube kanalının sahibi Muhammed Bahçecik olmalı. Kendisinin hiçbir dini hassasiyeti olmadığını Diyarbakır Ramazan meselesinde anlamıştık. Zira Diyarbakır Ramazan orada Adem Aleyhisselam'ın ilk insan olmadığını söyleyip açıkça Kur'an'ı inkar edip ehli sünnete muhalif birçok beyanda bulunduğu halde Muhammed Bahçecik bunları çıkar uğruna yayınladı. 3 gündür bu kadar tepki olmasına rağmen söz konusu videoyu yayından kaldırmamıştır. Küfre rıza küfürdür. Bu küfür sözlerinin yayılmasına sebep olup buna rıza gösterdiği için kendisinin de Diamond Tema'dan hiçbir farkı yoktur bizce. Yine de en doğrusunu Allahu alem Rabbimiz bilir diyoruz. Değerli yorumlarınızı da sizlere bırakıyoruz kardeşlerim.
Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam Hazreti Ayşe radıyallahu anh ile evlendiği zaman onun yaşı 17 veya 18 idi. Peygamber Efendimiz zamanındaki Araplar o zamanki ümmetin çocuklarını ergenlikten sonra 1 yaş, 2 yaş diye sayarlardı. Yani Hazreti Ayşe annemiz 9 yaşında ergenliğe girdiğine göre evlilik yaşı da 8-9 olduğuna göre bu da 17-18 yaşına tekabül etmektedir kardeşlerim. Bu konular daha tafsilatlı bir şekilde Mevlâna Şibli'nin Asr-ı Saadet kitabında geçmektedir. Hazreti Ayşe radıyallahu anh evlendiği zaman yaşının büyük olduğu ablası Esma'nın biyografisinden kesin olarak anlıyoruz. Eski biyografi kitapları Esma'dan bahsederken diyorlar ki, Esma 100 yaşındayken hicretin 73. yılında vefat etmiştir. Hicret vaktinde 27 yaşındaydı. Hazreti Ayşe ablasından 10 yaş küçük olduğuna göre onun da hicrette tam 17 yaşında olması icap eder. Ayrıca Hazreti Ayşe, Hazreti Peygamber'den önce Cübeyr'le nişanlanmıştı. Demek evlenecek çağda bir kızdı buyurulmaktadır.